Oğlum, benim canım oğlum.
Baba, dün gece hediyeni aldım. Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Aradım ama telefonun kapalıydı. Çok özledim seni ya.
Ah be oğlum, ben de seni çok özledim ya. Ya bu 200 metre işi bizi çok bozdu be oğlum be. Hani şöyle bir 20 metre falan olsa yapacağız bir şekilde.
Aramıza mesafeler girmesin baba.
Bizim aramıza hiçbir mesafe giremez oğlum, sen merak etme. İsterlerse beni başka kıtaya sürgün etsinler. Ben seni yine öperim, yine koklarım. Sen sakın merak etme.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor Poyraz Bey.
Begüm, telefonla konuşmak da mı yasak?
Yasak.
Kim diyor onu ya?
Ben diyorum. Hadi bye.
Of anne ya, of.
Aa, sen bana kızacağına babana kızsana.
Yine çok sevinmişsin. Neredeydin dün gece? Onu bunu alırım seni.
Ayşegül tamam tamam. Ne olur sinirini bozma. Bunları bipliyorlar zaten. Gerek yok.
Hani 12'de geliyordun sen?
Ya uzadı işte program.
Hı. Mualla Hanım'ın programı mı?
Evet ya. Of sen kadın bir coştu. Bir coştu. Hacı Arif Bey'den girdi, kağıthaneden çıktı. Ben o sırada zaten baygınlık geçiriyordum. Zor ayılttılar Ayşegül.
Aa, o kadar yaşlı mı ya?
Ha, yani en az 97 yaşında falan var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kadının kalbi aslında 4 yıl önce durmuş. Ama kadına söylemedikleri için kadın hayattayım zannediyor.
Nasıl bir kadın bu?
Senden aksi olmasın, aksi biraz.
Ha, o derece diyorsun yani.
Ya sen bana bunları niye soruyorsun ya? Böyle bir sorgular gibi sorgulamalar.
Hiç. Dün gece gelmedin ya, merak ettim o kadar.
Özür dilerim. Affet ne olur. 2017'ye beraber gireriz. Sen, ben, Sinan. 2018'e de beraber gireriz. Sen, ben, Sinan, Poyraz Junior.
Poyraz Junior ne be?
Oğlumuz. Ha istiyorsan kız da olur. İnan benim için hiç fark etmiyor. Hiç öyle cinsiyetçi bir insan da değilim yani.
Vallahi ben böyle bir dünyaya çocuk getirmek istediğime emin değilim.
Ne yapacağız Ayşegül? Bir çocuk doğuracaksın diye Mars'a mı taşınacağız?
Ya ben sana böyle biraz para versem, sen bir 5 dakika saçmalamasan nasıl olur?
Ha. Ne kadar vereceksin?
Ah.
Ha, baban da ya yoldayken aradı. Ayşegül'e geliyorum dedi de benle konuşacakmış.
Keşke bana da haber verseydiniz. Hoş geldin baba, gel.
Hoş geldiniz.
Nasılsın kızım?
İyiyim baba, sen nasılsın?
Sağ ol.
Siz geçin konuşun, ben geliyorum. Bir şey içer misin baba?
Sağ ol kızım.